Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoşgeldiniz. Bugün Zeynep Nisa ile AVM'ye geldik. Oyun parkına götüreceğiz Zeynep'i. Zeynep, nereye gidiyorsun anneciğim?
Anneanne.
Anneanne mi? Anneanne değil kızım, oyun parkına gidiyoruz. Trene de biner miyiz? Bir bak bakayım bana. Öpücük at arkadaşlara. Anneciğim, ilk önce oyun parkına gidelim. Daha sonra trene geleceğiz. Hadi anneciğim. Evet. Bekle. Zeynep'le asansöre bindik. Oyun parkına çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar, oyun parkına geldik. Şimdi Zeynep top havuzunda. Hadi anneciğim, çık oradan kay. Hadi. Renkleri sayar mısın anneciğim? Hadi sarı renk gösterir misin bana? Sarı renk gösterir misin? Hadi gel kay hadi. Oo. Hadi sen de. Baba kaydı, sen de kay şimdi.
Geliyorum.
Hadi kay. Kay anneciğim, baba geliyor. Gel, geliyor baba geliyor. Hadi kay. Kay anneciğim, hadi baba geliyor. Oo, süper. Hadi gel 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 Zeynep. Baba geliyor anneciğim, hadi. Hadi anneciğim. Oo, aferin. Zeynep, Zeynep, anneciğim. Zeynep, ata binmek ister misin? Evet, ata. Oo, Zeynep ata biniyor. Evet. Evet aşkım. Oo. Balığa, balığa. Zeynep, mavi balık.
Babası da yaşayamadığı çocukluğunu yaşıyordu. Evet, Zeynep şimdi evinde. Tak tak tak. Uzun zamandan beri gelmemiştik. Zeynep şu an enerjisini atıyor. <laughs> Özledin mi Zeynep? Oyun parkını özledin mi anneciğim sen? Umarım birazdan büyükler için olan yeri istemez. Zeynep o ne renk anneciğim? Yeşil.
Mavi balık.
Bana bakar mısın?
Hadi bin Zeynep, bununla kayalım aşağı. Otur. Aha, ayaklarını böyle koy. Böyle yap. Böyle böyle.
Zeynep şimdi babasıyla saklambaç oynuyorlar. Oldu Zeynep. Hadi babayı bul anneciğim.
Hadi Zeynep bir daha yum. Yumuyor.
Oldu.
Hadi bul babayı anneciğim. Zeynep bul kızım babanı. Aa! Hadi sobe sobe sobe. Hadi sobe yap kızım.
Buldu beni. Ah. Ay. Yavaş. Buraya mı koyalım?
Oradan kayma koşuna gitti Zeynep'in.
Heh. Hadi. Otur. Ha, tamam. Hadi gel.
Tamam bırak, kendi kaymak istiyor.
Hadi. Aa!
Aferin.
<laughs>
Zeynep dışarı çıkacaksın. Bu tarafa gel anneciğim. Bana doğru gel.
Bu tarafa gel.
Hı hı, bana gel. Dön şimdi anneciğim. Zeynep dön, dışarı çıkma. Hayır. Bana dön annem.
Böyle böyle.
Hadi gel. Gel gel gel.
Tamam baş.
Dur dur dur. Tamam vurmadı vurmadı. Anneciğim. Evet aşkım. At o anneciğim, eşek değil.
Dondurmacı. Dondurma.
Ice cream.
Yeşil dondurmam var. Sarı dondurma var. Mavi dondurma var. Dondurmacı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Dondurma ister misiniz? Dondurmacı. Ice cream. Ah.
Zeynep burger'ı görünce direkt burger'a koşuyor. Bir şey yiyeceğinden değil. Anneciğim bu taraftan. Zeynep'ciğim gel. Direkt koşuyor. Para ödemeye meraklı. Bir de patates kızartmasına. Zeynep'in oyun parkından sonra trende de macerası devam ediyor.
Şarkı da değil. Hayır, hayır. Dur. Bitsin gideceğiz. İnme.
AVM turumuz bitmiştir. Şimdi evimize gidiyoruz değil mi Zeynep? Evimize gidiyoruz artık. Evet, evimize. Arkadaşlara bay bay yapalım mı? Bay bay yap. Bay bay yapalım mı? Hadi. Zeynep. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız.